Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Perihan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tayım. Dediğim gibi tek odunu buldum. Ben bir gündüzü bekleyip geleyim. Evet arkadaşlar, e, bekleyemedim gündüzü gerçekten. E, o yüzden bir kod girdim. Kodu bilmiyorsanız söyleyebilirim. Time set day yazıyorsunuz, bakın. Şu işareti yapıyorsunuz ve time set day ayrı olarak hiçbir harf büyük değil. Ben de bekleyemedim gerçekten bu kodu bilim, yani akşam yapmak istiyorsanız da time set night yapıyorsunuz. İngilizce time set ekliyorsunuz, istediğiniz saati yapabiliyorsunuz. Neyse. Bu ne ya? Kürek yazıyordum en sonunda. Video çekeceğim aklıma geldi. Ee, kürek yapacaktım. Yani şey için toprak lazım. Hmm. Ay toprak kırmak lazım. Çünkü yanımda gerçekten hiç toprak şey yok. Neyse, iki tek odunu dediğim gibi topladım ve beş tek çıkacağını düşünüyorum. Ben bir şunları dönüştürüp geleyim ya. Uzun olmasın. Evet arkadaşlar, bitti. Şu anda ve dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk stack çıkmış. Ben beş altı diye umut ediyordum. Daha fazla çıkmış. Benim ay şunları koyalım, sandığa koyacağım gerçekten odunları, çünkü şu anda bir işim yok. Tohum toplamam gerekiyor şu anda benim. Ama yirmi iki tane kalacak çünkü benim şu anda çapa yapmam gerekiyor. Çapayla daha ha, büyük bir ihtimalle çıkıyor. Aa, toprak varmış, güzel. Ama bu topraklar işimize görmüyor tabii ki. Ee, şimdi şu gereksiz olanları bir koyalım. Şu da kalsın. Bunu ekeriz. Tamam, bu da şimdi kalsın. Bu, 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 bu. Ee, şimdi şu bende kalsın, ne olur ne olmaz diye. Ama çapayı yapmam lazım. Bir tane odun. Hemen çapa. Tamam. En altı tane küçük bende kalsın, ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Ben bir yirmi tane tohum to- toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, gelmedim. Evet arkadaşlar, tam olarak altmış dört yapıp geldim.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tek topladım. Ve şey hmm, e, bu videoda yapacağım. Yaratıcı moda geçip bir sürü buğday olan yere baktım ve buraya buldum. Orayı uzak bir yere buldum. Yani e, kusura bakmayın yaratıcı moda açtığım için ama zorundaydım gerçekten. Yani hiç çıkmıyordu. Bir tane kırıldı. Bak bir tane çapa kırıldı. Üç tane ya. Üç tane. Ondan sonra gittim. Üç tane çapadan altmış dört tane şey çıktı. Yani o yüzden buraya gelmek zorunda kaldım. Ya kusura bakmayın. Yaratıcı moda açtığım için ama bir daha açmayacağım. Şimdi e, öncelikle çatıyı kapatmam gerekiyor benim. Bir şöyle dört stack yeter herhalde şey yapmak için. Evet arkadaşlar, abone ol, ab, abone olup like atmayı da unutmayın sakın. Bakın abone değil, abone, şaka yaptım. Abone olup like atmayı unutmayın tabii ki. Ay karanlık oldu, meşale lazım bana. Gitmem lazım oraya. Madene gireceğim hemen. Yani şey, nasıl geçtim lan ben içinden? Ee, orada kömür de, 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 demir mi gördüm ben? Koş koş koş, yok yok. Taş odasına düştüm. Bir tane taş odasına. Taş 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 taş. Dağ mı la bu? Kömür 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 var mı ya? Kömür kömür. Oh Allah'ım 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 kömür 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 kömür.
Çoğalmasın bak, nefret ederim bir madenin çoğalmasından. Yine kömür. Elmas İnşallah çoğalır ya. Ne gördüm bacım. Kömür. Ya bi bi bi. Ya tabii ki de öyle değil. Köpekleri seven var mı? Ben çok severim ya. Çok minnoşturlar. Acayip minnoşturlar. Bayağı minnoşturlar. What? Şöyle hop. Spawn point çekmeyi unuttum herhalde. Hayır ya. Ya abi. Neyse öleyim ben ya. Nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim? Ölebilirim. Boğularak. Tup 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 tup. Tup tup tup. Tup. O sırada time set daha yapayım ben. Size göstermiş olurum. Bakın böyle yapıyorum. Time set. Evet, böyle. Hemen sabah oldu. Tabii görmüyorsunuz şu anda köyün içinde olduğumuz için. Ah, ah. Ev. Ha, buradaymış. Enderman'in kafası burada. Oldum ben, ben buldum, buldum, buldum. Evet, şimdi şu ağacı yerle bir etme zamanı. Bu arada üçüncü bölümde büyük ihtimalle madene ineceğiz. Haberiniz olsun. Şey yapıyorum. Ee, sekiz tane yaptım çünkü e, yani daha fazla da yapabilirim. Ee, şeyi daha aydınlatacağım. Bahçeyi çünkü e, Orada yaratık spawn olursa yani yerle bir eder. Şey, o iki saat uğraştığımız. Ben şunu dikmeyi unuttum, neyse. Şu kömürü ne olur ne olmaz kalsın. Ee, şimdi ay çapa yapmayı unuttum. Taş var değil mi bende bak. O kadar ağaç olmak istemiyorum. Heh. Dört tanecik taşım varmış. Ne olacak? Zor olmuş. Ne zaman sonra bu er adam ok en alt in. Nerede benim lazım? Bunun için üç demir lazım. Eyvah. Ya ben bunu düşünemem. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır ya, bu kadar yeter şimdi. Tabii ki sandık kuruyor. Bunlar. Hayır, kızım yiyor. Tavuk basıyor. Dur. Ben bir demir bulup geleyim Allah aşkına. Evet arkadaşlar, buldum. Ee, akşam mı oldu? Yok. Ee, şimdi ben bir kova yapayım. Ee, bir tane kova yapacağım. Demir kova. Demir. Tam da kova yapıyordum. O sırada şöyle şimdi e, kova yazdım. Kova yazdım mı çok? Ya kova demir değil mi? Ha pardon, kova.
Yine. Ay. Şunu söyleyeyim. Yıkılmış ya tarla. Neyse. Ya olan bana olmadı. Size olduğu kadar sevin sevinirim. Çünkü benim videom yok ki. Öylesine çekiyorum vallahi videoları. Bugünlük video bu kadar olsun. Vallahi on üçüncü dakikaya gelmişim. Üçüncü videoyu da çekip bırakacağım. Bye. Bye.